Sen de yetişemediklerinden.
Aman canım. Ya bariyerlere bindirmiş bir sarhoştur ya da bıçaklanma. Üstünde durma bu kadar.
Yakınlarını görürsem söylerim, tamam.
Bak unutma ki.
Sen unutma. Ettiğin yemini sen unutma.
Berk! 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 Üf, İyi be, aman ne halin varsa gör.
Göreceğim anne. Göreceğim. Babamı seviyor musun anne?
Ne? Ne bu şimdi? Dalga mı geçiyorsun?
İstediğin bu muydu anne? Böyle bir hayat mı? Babamdan beklediğin bu muydu?
Ayol ne sorup duruyorsun sen böyle bilmece gibi? Adam kazanıp geliyor işte. Daha ne yapsın?
Öyle ya. Kazanıyor. Hep kazanıyor.
Dönecek misin?
Bilmem. Bilemem.
Öksürün lütfen. Evet, çok güzel. Bir daha. Evet, bir daha. Bir daha.
Mehmet Bey biraz bakar mısınız?
Bekleyemez mi? Derin derin nefes alın lütfen.
Mehmet Bey baksanız iyi olacak hemen.
Toparlanın siz. Peki. Hemen ameliyatı hazırlayın. Nazlı Hanım, diğer arkadaşlara haber verin. Siz tampon uygulayın. Hadi acele etsin herkes, hadi.
Formalitelerden sonra %35'lik kısmı peşin olarak yatırmanız gerekiyor. Bu şart.
Neden?
İsveçlilerle ortak üretiyoruz. Daha çok oraya transfer için gerekiyor bu para.
Ne zaman açılırım denize peki?
Tam olarak...
Pardon. Alo.
Şenol Bey, hemen gelseniz çok iyi olacak. Hemen gelmeniz gerekiyor.
Yine mi? En erken bir saat sonra gelirim. Şimdi çok önemli bir toplantıdayım.
Şenol Bey, dinleyin.
Şunu kapatayım da rahatça konuşalım. Evet. Ne zaman hazır olur demiştiniz? Evet! <laughs> Sonunda oldu doktor. <laughs> O muhteşem şeyin siparişi verildi bile. Kimmiş şu önemli hasta ya? Çıkar çıkmaz geldim. Dua et de önemli olsun.
Hayır. Hayır Berk! Hayır!
Hocam.
Berk! Berk oğlum!
Hocam. Hocam güçlü olun biraz. İntihar etmiş. Buraya geldiğinde canlıydı. Başına dayamış tabancayı. Kurşun ilk anda hayati bölgeye gelmemiş. İnan bana elimizden geleni yaptık. Keşke erken gelebilseydin hocam. Keşke.
Beyim, doktor beyim.
Hah, sen miydin?
Aha. Bu senin beyim. Bunda senin hepimizden ziyade hakkın var.
Bu ne böyle?
Çocuğumun karnesi beyim. Hamdolsun okula başladı sayende.
Yok canım, estağfurullah.
Doktorum, sen onu ayaklandırdın. Saatini geri verdin ona. Bize insaniyetlik yapıp ta eve kadar taşıdın üstelik. Şimdi yavrum güle oynaya okumuş. Üstelik iftiharla karne almış. Bu yiğitlik senin değil midir beyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.